Burası okulumuzun sahip olduğu en büyük konferans salonu olup dans gösterileri, tiyatrolar ve diğer etkinlikler burada gerçekleşmektedir. Şimdi içeride engelli arkadaşlarımızın provalarına şahit olacaksınız.
Elleri geri.
Üniversitemizin merkez kampüsünde bulunan rektörlük binası içindeki konferans salonundayız. Bu salon yaklaşık yüz seksen ila iki yüz kişilik bir kapasiteye sahiptir. Genellikle çoğu görüşme, toplantı ve seminer burada gerçekleşmektedir. Konferans salonlarımızdan bir tanesi İstiklal Yerleşkesi'nde bulunan Veterinerlik Fakültesi içinde yer almaktadır. Veterinerlik Fakültesi konferans salonumuz iki yüz yetmiş altı kişilik bir kapasiteye sahiptir.